Her zorluğun ardında bir kolaylık, her zahmette bir rahmet ve her rahmette bir iyilik vesilesi saklıdır. Regaib Kandili'nde yardımlarını ulaştırmak için Afrika'dayız. Rahmet aylarının başlangıcında sen de bizimle ol, hayra rağbet olsun. İnanan genç, inanan herkes gençtir. Ekranları başında bizleri izleyen siz değerli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun diyelim. Bugün yine bir İnanan Genç programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, tabii İnanan Genç her hafta olduğu gibi e, bu hafta da sizlerle birlikte ne yapacağız? Çok önemli mevzularımız var. Afrika ile alakalı, Afganistan'la alakalı tabii gelişmeler de var. Ve yanımızda çok kıymetli konuklarımız mevcut. İnanan Genç'in Genel Koordinatörü kıymetli Yusuf Ergün hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İyi misiniz?
Hamdolsun. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz diyelim.
<laughs> İnşallah Allah hayırla yaklaşanlardan eylesin diyelim bize.
Amin.
Diğer bir yanımızda da İnanan Genç'in yurt dışı saha sorumlusu kıymetli Süleyman Uslu hocamız bizlerle. Hocam sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İyi misiniz sizler de?
Elhamdülillah. Layık olduğumuzdan daha iyiyiz inşallah.
Maşallah. Allah iyilikler versin diyelim. Kıymetli izleyenler, e, tabii İnanan Genç'in her hafta programı yoğun. Hangi e, faaliyetten başlayacağız bilmiyorum. Fakat Regaib Kandili yaklaşıyor. Bilmiyorum, malumunuz üzere e, tabii takip edenleriniz varsa çok iyi biliyordur. Regaib Kandili yaklaşıyor. Peki İnanan Genç Regaib Kandili'nde ne yapıyor? Biz haftalar öncesinden bir proje başlattık. Hayra Rağbet olsun. Tabii jenerikten hemen sonra izletti, izledik. E, ne dedik? Sizin de e, yardımlarınızla hayra rağbet olsun dedik. Kıymetli Süleyman Hocam, tabii bu projeyle alakalı hala gelişmeler sürüyor. Ne durumda? Ve tabii bilmeyen izleyenlerimiz için de birazcık da olsun açıklamış olalım.
Evet, e, kıymetli hocam, e, belki geçmişte, geçmiş haftalarda bizi izlemeyen kardeşlerimiz vardır. E, biz e, Afrika'ya gitmeden önce, bundan bir öncekinde de e, Veladet-i Nebi e, bin dört yüz elli böyle bir kampanya düzenlemiştik. Yaklaşık otuz yedi tane kuyumuzun açılışını yapmıştık. Bunda da inşallah Allahu Teala e, nasip ederse e, Hayra Rağbet Regaib Kandili'nde e, oradan esinlenerek Regaib Kandili'nde orada olacağız.
Evet.
Allahu Teala nasip ederse e, önümüzdeki e, ayın yirmi, yani bu ayın yirmi yedisinde e, orada olacağız. Rabbim nasip eder inşallah. E, malum önümüzdeki ayın üçünde de Regaib Kandili var. E, şu an içinde takriben yirmi küsürün üzerinde su kuyumuz var.
E, orada neler yapacağız derken e, malum e, asli ihtiyaç dediğimiz, herkes bunu artık e, bir farkındalık oluşturduk herhalde, öyle düşünüyorum. Çünkü biz e, gerçekten şey olarak gittiğim zaman en çok su kuyusu açıyoruz. E, ve bunda da e, iman ediyorum ki, yani inanıyorum ki e, binlerce insana, bir kuyudan yüzlerce, binlerce insanın faydalanıyor ve e, gittiğimizde de e, on binlerce insana hizmet edecek. Efendime söyleyeyim, bunun yanında belki de e, yine on binlerce e, mahlukata, hayvanata e, hizmet edecek su kuyularımız e, ağırlıklı olacak. Zaten hep diyoruz e, su var, hayat var, e, su var, e, yaşam var, e, su var, insanlık var. E, dolayısıyla e, su kuyularının arkasında e, yine e, işte tabii ki bizim orada sorumlu olduğumuz e, medreseler var. Kur'an medreseleri bizim e, derneğimizin isminden de e, anlaşılır inşallah. Dünya Hafızları Eğitim ve Yardımlaşma Derneği. Dünyanın öbür ucunda, biz Moritanya'da da e, efendime söyleyeyim, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de e, medreselerdeki talebelere sahip çıkmaya çalışıyoruz. Afganistan var bunun içerisinde. Şu anda da e, de, e, Afrika Çad'da da bu faaliyetimiz devam ediyor. Şu anda e, aslında bir e, biz burada daha önce çok kısa bir e, bilgi verdik ama e, bir Bismillah diyerek yeni bir medrese inşası temeli e, başlamaya çalışacağız inşallah orada. Oradaki e, kız medresesi yaptıracağız. Allah nasip ederse takriben bir yüz tane e, kardeşimizin işte yatılı ve gündüzü işte gidip e, evinden gelip ve okuyup da efendime söyleyeyim eğitim görebileceği bir medresenin temelini inşallah atmaya çalışacağız. Tabii bunların sadece e, binayı yaptık bıraktıkla olmuyor. Bu kardeşlerimizin ve diğer medresedeki e, hafızlık okuyan yavrularımızın e, gıda ihtiyaçları hususunda, giyim ihtiyaçları hususunda, hatta ve hatta e, yani belki bazı şeyler söylenmiyor ama e, hocalarının maaşı hususunda elhamdülillah biz burada e, gayret etmeye çalışıyoruz. Biz burada gayret etmeye çalışıyoruz derken biz e, kendi çabalarımızla değil, halkımızın destekleriyle yapıyoruz biz bunu. Ee, sağ olsun Allahu Teala e, halkımızdan razı olsun. Dünyanın dört bir etrafındaki, özellikle Türkiye'den e, yurt dışına gitmiş, orada çalışmaya gitmiş, efendime söyleyeyim e, yurt içinde e, kardeşlerimiz, buradaki bu kardeşlerimiz, oradaki kardeşlerimizin feryadına e, tabiri caizse e, el uzatıyorlar ve onların ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Biz de aracı veren el ile alan arasında köprü oluyoruz.
İnşallah bu gittiğimizde de en büyük e, şeylerden bir tanesi orada e, dediğimiz gibi e, medresenin bir temelini atacağız. Allah nasip eder bir iki üç ay içerisinde e, altı dersliklik bir medrese olacak. E, bir kısmı tadilat bunun yanında. Onunla beraber onun e, inşallah temeli ve açılışları olacak. Açılışı değil de temeli atılışı olacak inşallah.
İnşallah diyelim. Tabii bu çok kapsamlı bir proje. Yani Afrika'da e, zaten biz her gidişimizde ekranlarınızda gelen görüntüler hepsi bizim kendi çekmiş olduğumuz görüntüler oluyor çoğu zaman. E, ve bu Afrika'daki ihtiyacı sizlerin vesilesiyle inşallah tamama erdirmeye doğru umut ediyoruz ki inşallah bir gün tamamı erer. E, fakat o noktaya kadar çok işimiz var. Çok çalışmamız gereken, çok yapmamız gereken, koşmamız gereken yollar var. Süleyman hocamız da burada her hafta bahsediyor. Yani e, hayır yolunda koşan yorulmaz. Bu noktada da tabii desteklerinize ihtiyaç var. Sizlerden de teveccüh geliyor. Kıymetli izleyenlerimizi şu anda siz e, konuşurken yazmaya başlamışlar. Ekranda yazan numaralara sizler de yazabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi ve sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi. Kıymetli izleyenlerimiz diyor ki efendim su kuyularıyla alakalı e, ne durumdalar? Ben bunu Yusuf Hocam'a sorayım. Kıymetli Yusuf Hocam, su kuyuları ne durumda? Nasıl destek olabiliriz? Ne kadar destek olabiliriz? E, bununla alakalı bilgileri de sizden alalım inşallah.
Ee, şimdi öncelikle Süleyman Hocam e, bu gidişimizdeki Hayra Rağbet projelerini e, anlatmakla bitiremedi ki.
Evet.
E, daha da bunlar e, bunların üzerinde yapılacak birçok faaliyetler, birçok işlemler olacak. E, haricen e, farkındalık oluşturmaya çalıştığımız en başlıca temel ihtiyaç su kuyuları. E, şu anda nasip oldu e, yaklaşık bir e, on altıya yakın su kuyumuz var. E, bunlar halen daha gelmeye devam ediyor. E, ve biz inanıyoruz ki bu gidişimizde de yine bir otuza yakın su kuyusuyla e, oradaki e, ihtiyaç sahibi köylerde, bölgelerde e, halkımıza e, destek olacağız, hizmet e, götüreceğiz. E, onların yaralarına su serpeceğiz. E, haricen e, oradaki medreselere dağıtacağımız birçok Kur'an-ı Kerim hediyeleri, çocuklara kıyafet hediyeleri, e, ihtiyaç sahibi köylerde, ihtiyaç sahibi ailelere dağıtacağımız birçok gıda kolileri, e, Regaib kandili olması hasebiyle e, hem oradaki medreselerde hem ihtiyaç sahibi köylerde kuracağımız iftar sofraları, E, bu ve buna benzer birçok ihtiyaca e, bu Hayra Rağbet kampanyasıyla e, kulak vermiş olacağız, destek vermiş olacağız.
Evet.
Ee, İnşallah yaklaşık biz e, Ekim ayında bu, bu ekranlarda bu projeyi başlattık. E, şu anda Ocak on yedi e, ve elhamdülillah halkımızın da teveccühüyle, ilgisiyle, destekleriyle e, çok güzel bir projeye e, imza atmış olduk ve halen daha devam ediyoruz. E, bir haftalık bir süremiz kaldı. Nasip olursa Süleyman Hocamlar yirmi yedisinde yola çıkıyorlar. Yani haftaya Perşembe günü e, İstanbul Havalimanı'ndan kendilerini uğurlayacağız.
on gün sonra. İnşallah.
E, ve izleyicilerimizden, bizi izleyenlerden e, bu kampanyaya, bu hayra, bu bağışlara destek olurlarsa seviniriz. Destek olmak isteyenler için de acele etmelerini tavsiye ederiz. E, çünkü çok az bir zaman kaldı. E, İnşallah bizi izleyenler, destek olmak isteyenlerin de orada bir tuzu olsun, bir katkısı olsun diye buradan hatırlatmamızı yapmış olalım.
Ne kadar bir katkıları olmalı?
Ne kadar bir katkıları olmalı? Her zaman söyleriz, hayrın büyüğü küçüğü olmaz. O Allah katında her zaman en faziletli hayırdır. E, fakat su kuyusu hisse bedeli iki yüz elli T L. E, bir gıda kolisi, bir ailenin bir aylık ihtiyacını karşılayabilecek bir gıda kolisi dört yüz T L. Haricen bir kardeşimizin okuyacağı Kur'an-ı Kerim'in hediyesini ben etmek istiyorum diyen izleyicilerimiz olursa bir Kur'an-ı Kerim'in hediye bedeli elli T L. İşte sıcak yemek dağıtımları yapacağız, iftarlar vereceğiz diyoruz. Bir kişinin bedeli kırk T L. Zaten bunların hepsi bizim e, inanan genç nokta com web sitesinde adresimizde faaliyetler kısmımızda yazıyor. Merak eden, ilgilenmek isteyen izleyicilerimiz oradan da detaylıca e, bakabilir ya da bizlere iletişim numaralarımızdan şu anda da arayabilir. Çağrı merkezimizdeki arkadaşlarımızdan detaylı bilgiler edinebilir. E, ama bu projelerin devamı için gönlünden ne geçiyorsa, benim de çorbada bir tuzum olsun isteyenler, isteyen izleyicilerimiz için de e, destek olabilirler, bağış yapabilirler.
Evet.
Dediğimiz gibi hayrın büyüğü küçüğü olmaz e, ama e, bunların da birer meblası var. E, İnşallah oradaki kardeşlerimize hep birlikte destek olalım.
Evet inşallah. İşte tabii yani bu noktada şöyle aslında demek istiyorsunuz. Yani e, büyüğü küçüğü yok. Siz ne vermek istiyorsanız biz ona bir şey buluruz. Bir hayır e, kapısı, orada bir faaliyet. Sizin için tabii yani
Ya tabii ki o da var ee, ama yapmış olduğumuz sistemde de yine belirlemiş olduğumuz işte yüz kişilik hisselere bölünce kuyu bedeli iki yüz elli T L. Tek başınıza bir su kuyusu açtırmak isterseniz iki bin dolarla iki bin beş yüz dolar arasında değişiyor.
evet.
Haricen bir gücü yeten izleyicimiz çıkabilir. Mesela medrese projesinden bahsetti Süleyman Hocam. Yapacağımız medrese projesi e, şu anki maliyetle kırk bin dolar.
İzleyicimiz çıkabilir, diyebilir ki ben on bin dolarını karşılamak istiyorum, beş bin dolarını karşılamak istiyorum ya da ben de yüz T L bu medresede katkım olsun diyebilir.
Tabii.
Yani o yüzden e, inanan genç nokta com üzerinden yapacağı bağışlarla e, oradaki e, bağış noktasındaki fona destek olabilirler ya da bir bağış kategorisine destek olup da oradan bir hisse edinebilirler, sahiplenebilirler izleyenlerimiz.
Tabii kıymetli izleyenler, e, sizler tabii bu konuşmaları dinlerken aynı zamanda ekranda da görüntüleri görüyorsunuz. Ben de o görüntüleri bir yandan izliyorum ve oradaki çocuklarımızın, yavrularımızın sevinci de sizler gibi ortak oluyoruz. E, ve işte tabelada şu an isimler var. İşte bunlarla alakalı da ben sorular soracağım. Fakat bu çocukların sevincine yani bizler de inşallah ortak olalım. Yani iki yüz elli T L bugünün şartlarında çok büyük bir meblağ değil. Hiçbirimiz e, yani iki yüz elli T L verdiğimiz için kötü durumlara düşmeyiz. Ve eğer verebilecek gücümüz varsa iki yüz elli T L karşılığında bir su kuyusunun açılmasına vesile olabilirsiniz. Şu yavrularımızın sevincine bakın. Hiç su için böyle sevinebileceğimiz aklımıza gelir mi bilmem ama gerçekten dünyanın bir noktasında bizlerin kardeşleri suya bile bu şekilde seviniyorlar. Eğer destek olmak isterseniz de ekranda numaralarımız yazıyor. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi veya sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaralarından şu anda arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz. WhatsApp yoluyla mesaj gönderebilirsiniz ve internet sitemiz olan inanan genç nokta com'u da ziyaret edip daha detaylı bilgiler alıp ve bununla beraber de bağışlarınızı da gönderebilirsiniz. Kıymetli izleyenler, hepimiz tabii sosyal medya kullanıyoruz. Telefonlar elimizde. Artık bu iletişim noktası yani çok kolaylaştı. Instagram'da geziyoruz, Twitter'da geziyoruz. Instagram üzerinden mesela İnanan Genç ismiyle, İnanan Genç Yardım ismiyle bizleri aratabilirsiniz. Tabii ne oluyor bizleri bulunca? Bizlere destek olunca ne oluyor? İşte şu anda bakın o suyla yani temas eden, belki de bu köylerde su yok. beş on kilometre ileriden her gün belki de defalarca da kez su almaya gidiyorlar. Yazın elli beş derece sıcağında, kışın da çöl iklimi biliyorsunuz, kışın da aşırı bir ayaz. Her gün su almaya mecburlar. Bu noktada desteklerinizi kıymetli izleyenler bekliyoruz. Tabii su kuyuları bitmez bir mesele Süleyman Hocam. Ee, yani bunu anlatmakla bir insan zaten düşününce bunun farkına varıyor. Her gün evimizde kaç tane musluğumuz var. Her birinden sıcak su akıyor, soğuk su akıyor. O yüzden biraz düşününce suyun yokluğu gerçekten anlaşılıyor. Çünkü su olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor.
iki yüz elli T L inşallah destek olacaklar ve bununla beraber gıda ve diğer projelerimiz var. Özellikle gıda projesi, yani gıda desteği. Ee, şimdi nasıl bir destek olmuş oluyor kıymetli izleyenlerimiz bu gıda desteğini yapar?
Şöyle söyleyeyim evvela, e, yani bakın e, kıymetli hocam, e, bazı şeyler e, geçmişte de hep söylemişimdir. Bazı şeyler e, emin olun e, kendisi yaşamadan e, oradaki durumu e, anlayamıyor. Allah da kimseyi yaşatmasın. Gıda dediniz ya, bu gıda e, açlığı ve susuzluğu Rabbim e, gerçekten kimseye yaşamasın, yaşatmasın. E, biz e, çocukluk dönemimizde biz yoksuzluğu yoksulluğu gördük ama bizim büyüklerimiz e, şey de görmüş, kıtlık da görmüş.
Evet.
E, Rabbim bu ülkemiz, e, bu topraklara tekrar bunları yaşatmasın ve dünyanın her bir tarafındaki e, kardeşlerimize, bırakın sadece Müslüman değil gayrimüslim de olsa onları bile açlıkla inşallah imtihan etmesin Rabbim. E, açlık zor bir şey, gerçekten zor bir şey. Ha, yani e, biz onu orada kendi bedenimizde, kendi e, yaşantımızda gördük. Gittik biz orada seksen gün kaldığımız oldu, işte otuz beş gün kaldığımız oldu, on beş yirmi gün kaldığımız oldu. Zaman geldi, gerçek söylüyorum, bunları yaşanmadan söylenmiyor, yaşadığım için söylüyorum. Soğan ekmek gidim yani, soğan ekmek, sabah soğan ekmek, akşam soğan ekmek. Yani öyle kimse e, oraya şöyle düşünmesin yani, ya oraya tatile mi? Yok öyle bir şey. Yani gerçekten biz bunları yaşadığımız için oradaki insanlar, biz sabah öğlen, e, sabah akşam ekmekle soğan yedik ama bazı kardeşlerimiz onu da bulamıyorlar.
Maalesef.
Yani yirmi dört saatte bir öğün, bir öğün sütle beraber, bir öğün sütle veya bir bardak sütle beraber veyahut da efendime söyleyeyim e, az işte e, mısır e, dövmüşler, onu lapa yapmışlar, onu lapa yapmış, yapmışlar.
Lapasıyla.
E, öyle fırınlarda şey işte e, ne o e, bizimki gibi e, yani fırınlarda şurada burada pişirme öyle bir şey yok zaten, imkan da yok da. Yani güneşin altında biraz hafif e, kuruyacak o hamur. Ondan sonra onu ekmek yiyecekler yani. Biz de yedik de onu da yedik yani. Onu da yedik yani. Ama ve lakin işte bunları yaşanmadan insan e, anlayamıyor, anlatamıyor da. Biz yaşadık elhamdülillah, yaşadığımız için de anlatıyoruz. E, bu, buradaki bu kardeşlerimizin bir nebze de olsa, ha diyeceksin ki ya ne kadar ne kadar götüreceğiz. Ya biz olabildiğince götüreceğiz. Allah rızası için biz verebildiğimiz kadar verelim ya. Bugün bir yerdeydim. E, bizim malum Türkiye'de kurslarımız var, medreselerimiz var. Hafız talebeler yetiştiriyoruz. Hafız talebeler için e, çok da hoşuma gitti. O abimizin özellikle buradan selam etmek istiyorum İsmail abimize. E, kurslara patates almış. E, işte demiş alırken de vatandaş demiş ki ya e, işte şu biraz daha ucuz, şundan alsan. Demiş ki ya ben kendi yiyeceğim patatesi efendime söyleyeyim niye ucuzunu alayım?
Adam e, satıcı anlayamamış. Ya demiş öldüğüm zaman bunu ben yiyeceğim ha.
Ya.
Bu patatesi ben yiyeceğim. Onun için en iyisini ver. Ben kursa veriyorum, en iyisini ver. Ben de kursa vereceğim demiş. O çok hoşuma gitti.
O benimle gelecek olan demiş yani.
Heh, heh, işte bugün bakın gerçekten biz Afrika'da ne vermişsek, kime su ikram etmişsek, kime yemek ikram etmişsek veya kime e, e, kurbandır aklımıza ne gelecek kıyafet ikram etmişsek, yarın onu karşımızda biz bulacağız.
Evet.
İnşallah.
Dünyanın bütün serveti senin olsa, Allah için bir çöpü tutup da verememişsen, Allah için, Allah yolunda, Allah rızası için bir şey verememişsen, öldün. Hani hadis-i şerifte buyuruluyor, insan öldükten sonra üç şey peşinden gelir. İkisi geri, geri döner, birisi mevta ile beraber kabre girer.
Kalın.
Kabre giren nedir? Allah için yapmış olduğu amelleridir. Hayır hasanatıdır. Bunlardır. Onun için e, burada da İsmail abimize selam ediyorum inşallah. E, Rabbim kendisinden de razı olsun.
Amin.
Buradan e, insanlarımıza seslenmek istiyorum. Biraz önce siz de dediniz ya, iki yüz elli lira çok büyük para değil. Bazen kıyaslama yapıyorum ama yani e, isim de vermeyeyim, kötü bir şey kıyas olmaz. İnsanlar içiyor, dumanlı bir şey alıyor ya.
Evet.
Üç günlük, beş günlük onun parası. Ama yıllarca o işte o, o iki yüz elli lirayla belki on beş sene, yirmi sene, efendime söyleyeyim yirmi sene ihtiyaç karşılanıyor ya.
Ya. Hem de asli ihtiyaç yani.
Ki, ki bak bu ihtiyaç öyle normal, sadece su olarak görmeyelim biz bunu. Muhte- güzel insanlar, güzel kardeşlerim.
Bir de bu ihtiyaç sadece Afrika'da da değil, dünyanın birçok noktasındaki mazlum coğrafyalarda ve Müslüman ülkelerinde karşılaştığımız, yaşadığımız durum.
Heh. Kesin, kesinlikle, kesinlikle. Yani bu, bu sadece su ihtiyacı görmeyelim. Bakın bundan abdest aldı. Namaz kıldı. Kur'an-ı Kerim okudu. Oruç tuttu, iftarını açtı. Yani bunların da yani bu okuyular on sene, yirmi sene e, efendime söyleyeyim bu insanlara hizmet ettiği müddetçe bunların sevabına da ortaksın ya. Ne kadar karlı bir iş.
İnşallah.
Sadakayı cariye diyoruz ya, Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. İnsan ölse bile efendime söyleyeyim e, amel defteri kapanmaz. Sadakayı cariye işleyenler, işleyen insanların.
Evet, kıymetli izleyenler, tabii yani burada ya işin aslı ne kadar konuşsak azdır.
Evet.
Yani ihtiyacı insanın anlaması, yani birazcık anlamaya çalışınca zaten ne kadar büyük zorluklar olduğunu görüyor. Allah kimseyi zorluklarla e, imtihan etmesin e, ve hayat hayatımızda inşallah e, kaldıramayacağımız, taşıyamayacağımız zorluklar, sorumluluklar bizlere Rabbimiz yüklemesin. Ve bu noktada sizlerin de desteğini bekliyoruz. Eğer Afrika'da bir su kuyusu açtırmak isterseniz, veya Afrika'da bir su kuyusu açılmasına vesile olmak isterseniz ekranda yazan numaralardan sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numarasından arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Ekranda yazdığı gibi su kuyusu hisse bedeli iki yüz elli lira ve vermiş olduğunuz bu hayırlardan sonra sizin isminiz veya yakınınızın ismi, istediğiniz herhangi bir ismi o su kuyusunun tabelasına yazıyoruz ve videolarını size gönderiyoruz diyelim. Ve tabii vaktimiz de hızlı geçiyor kıymetli Yusuf Hocam. Ve bizim son çalışmalarımız olan Afganistan çalışmalarıyla alakalı da ufak bir bilgilendirme verelim. Ee, geçen haftalarda kıymetli izleyenler ekranlarınıza bir teyzemizi getirmiştik. Ee, Rabia teyzemizi. Kendisi Afganistan'da bir çöplükte e, çöp toplayarak evine ekmek götürmeye çalışıyordu. Ve inanan genç olarak kendisini bulduk ve e, gereken desteği sağlamaya çalıştık. O görüntüler var. Bir görüntülerimizi izleyelim, sonra konuşmamıza devam edelim.
Selamünaleyküm. Efendim burası Afganistan, Cevizcan vilayeti Horasan bölgesinde şu an bulunmaktayız. Efendim burası görmüş olduğunuz gibi çöplük bir alan. Cevizcan bölgesindeki herkes çöpleri ve atıkları e, buraya atıyorlar efendim. Şu an burada yaşlı bir ninemizi gördük yol kenarından geçerken. Selamünaleyküm. Efendim İnanan Genç Dünya Hafızlık Eğitim Derneği kuruluştur diye bugün e, Rabia annemizin yanındayız. Afganistan Gıda Dağıtımı iki bin yirmi iki e, diyerek bugün Rabia annemizi bulduk. Ve bu çadır hayatında şehit düşen oğlunun e, torunlarıyla birlikte tek başına bu çadır hayatı yaşıyorlar. Bugün gıda paketlerimizi getirdik, onlara dağıttık. Rabbim e, hayırsever kardeşlerimizden Allahu Teala razı olsun diyoruz. İnanan Genç Dünya Hafızlık Eğitim Derneği kuruluşundan da Rabbim razı olsun inşallah. Afganistan'daki çadır hayatı yaşayan ve yoksullukla mücadele eden bu ailelerimize yardım eli uzattınız. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Allahu Teala kabul eylesin.
Evet kıymetli izleyenler, Allah sizlerden razı olsun. Bunların tamamı, bütün bu dünyadaki yardımların tamamı sizlerin vesilenizle oluyor. Bakın T bir yanda Afrika'dan tutun Afganistan'a kadar uzanan bir yol var. Burada hangimiz, yani ben kendi şahsım adına düşünüyorum. Ben e, bu ücreti ve bağışı yapan bir insan olarak nerede bulabilirdim bu Rabia teyzeyi, dünyanın bir ucundaki birisini veya şu anda ekrana gelen bu yavrularımızı nerede bulabilirdim diye düşünüyorum. O yüzden Allah razı olsun. Kıymetli Yusuf Hocam, gıda dedik ama sadece Afrika'da da değil çalışmalar galiba. Bu konunun detayını da sizden alalım. Yaklaşık çok da bir vaktimiz yok. dört beş dakikalık vaktimiz kaldı.
Şimdi, e, malumunuzca İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak e, dünyanın birçok ülkesinde birçok ihtiyaca karşılık vermeye çalışıyoruz. Çünkü bize her gün telefonlarımıza E, yüzlerce S M S'ler, yüzlerce telefonlar, yüzlerce ihtiyaç sahibi insanlar ulaşıyor. E, zaten hayır kurumlarının özelliği de budur.
Evet.
Biz de ne diyoruz? Hayra vesile olmaya çalışıyoruz. Hayra vesile olan hayır yapmış gibidir. E, bugün işte Afganis, Afrika'dan tutun, e, Afganistan'daki Rabia annemize kadar, Türkiye'den tutun medreselerdeki talebelere kadar, e, Bangladeş Arakan kamplarından tutun Uganda'daki ihtiyaç sahiplerine kadar e, dünyanın birçok noktasında faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Herkese ulaşmaya çalışıyoruz. E, bu kapsamda da geçen hafta Afganistan'da e, yardım e, kampanyası başlatmıştık. E, oraya da yardımlarımızı ulaştırdık ekiplerimiz tarafından. E, oradaki ihtiyaç sahibi ailelere beş yüz elli aileye ekmek dağıtımı gerçekleştirdik. Gıda dağıtımı ger- gerçekleştirdik. Hakeza Rabia teyzemiz vardı. E, savaşta kocası şehit olmuş. Oğlunu da kaybetmiş ve oğlunun e, dört çocuğu yani torunlarına çöpten topladığı plastik atıklarla plastik atıkları satarak e, torunlarına bakmaya çalışıyor. Evini geçindirmeye çalışıyor. Ev dediğimizde çadır kamplarında yaşamaya çalışıyorlar.
Evet.
E, bu sadece Rabia teyzemiz bir örnekti.
Tabii.
Kendisine de ulaştık, ona da yardım gö- götürdük ama e, bunun gibi birçok mazlum ve mağdur aile orada bizleri bekliyor. E, hakeza e, Türkiye içinde kış çalışmalarımız var. Yarın nasip olursa yola çıkıyoruz, öğleden sonra Mardin'e gideceğiz. E, oradaki ihtiyaç sahibi aileler, köyler ve e, okullarımızdaki ihtiyaç sahibi öğrencilerimize kış paketi çalışmaları yapacağız. Yani İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak biz sadece Afrika'da su kuyusu değil, tabii ki su kuyusu farkındalığını oluşturmaya çalışıyoruz. Gıda farkındalığını oluşturmaya çalışıyoruz ama bunu dünyanın birçok noktasında yapmaya çalışıyoruz. Birçok ihtiyaç sahibi aileye ulaşmaya çalışıyoruz. Mazlum coğrafyalarda faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Tabii ki bu bizi izleyen izleyicilerimizin vasıtasıyla, teveccühüyle olacak şeyler. E, o yüzden e, bizleri aradıklarında o telefonun arkasında onları bekleyen yüzlerce, binlerce ihtiyaç sahibi aile, yüzlerce, binlerce ihtiyaç sahibi evet. çocuğun olduğunu düşünsünler e, ve o şekilde de e, desteklerini verebilsinler.
İnşallah. Tabii kıymetli izleyenlerimiz de bizlere şu anda teveccüh göstermeye devam ediyorlar. E, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaralarından kıymetli izleyenler arayarak WhatsApp yoluyla, Instagram yoluyla, her türlü yolla, iletişim yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Ve yani şunu söylemek istiyorum. E, bu hayır kervanını inanıyorum ki lütfen kaçırmayın. E, ve bu noktada sizlerin de ufak da olsa bir desteği olsun. Bakın ekmek mesela. Yani ekmek Bugün evimizden çıkıp kolaylıkla aldığımız bir şey ama kimi ailenin, demin Süleyman hocamız bahsetti, soğan ekmek dedi yedik her gün belki de ama onu bulamayan bile var. Yani biz tabii Allah'a şükürler olsun Rabbimiz e, aratmasın, konfor içerisinde yaşadığımız için her daim e, artık bu kadar yokluğu da düşünemez o hale gelmişiz. E, ama dünyada tabii bunu yaşayan insanlarımız o kadar fazla ki yani biz e, bunların sayısını yazsak yazamayız o derecede.
Ama maalesef bu görüntüler gerçek.
Ekmek dahi yani ufak da olsa çok da olsa gücünüz neye yetiyorsa gücünüz nispetince e, bu hayırlarda, bu kervanlarda sizlerin de hayırları gezsin ve dolaşsın dünya üzerinde diyelim. E, tabii ki iyilikle güzelleşecek ve cennette tabii ki bunlarla kazanılacak.
Dünya iyilikle güzelleşecek inşallah.
Ee, ne derler, cennet boş değil, cehennem lüzumsuz değil. Bu cennet de kolay kazanılmıyor. Ee, bu da tabii hepimiz tarafından bilinen bir gerçek. Ee, Allah sizlerden razı olsun. Tekrar hatırlatalım. iki yüz elli T L karşılığında bir su kuyusu hissesine, hissesine sahip olarak bir su kuyusuna bağış yaparak e, su kuyusunun açılmasına vesile olabilirsiniz. iki yüz elli lira ve gıda paketinden bahsettik. dört yüz lira karşılığında da bir aylık bir ailenin, beş altı kişilik bir ailenin bir aylık gıdasını karşılamış olabilirsiniz. Ve bu Hayra Rağbet projesi kapsamındaki bütün çalışmaları bir paket var. Eğer inanan genç nokta com'a girerseniz sitemizden görebilirsiniz. bin lira değerinde bir paket ve bu pakete bağış yaparak içerisindeki tüm bu hayırların hepsine tek seferde bağış yapmış olabilirsiniz. Bu paketin de bedeli bin lira. Kıymetli hocam ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Programımızın sonuna da geldik. Kıymetli Süleyman Hocam sizlerin de ağzına sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz evet hocam.
İnşallah haftaya ölmez sağ kalırsak tekrar görüşmek üzere. Zaten herhalde sizlerin de bu Türkiye'de son program, son program olacak.
Evet, son haftamız, son önümüzdeki hafta son program olacak.
Bir sonrakinde inşallah siz Afrika'dayken canlı canlı buradaki Afrika faaliyetlerini konuşuyor oluruz.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Hatta canlı yayın yapabiliriz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kıymetli izleyenler, eğer ölmez sağ kalırsak haftaya pazartesi günü saat on sekizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.